Kuantum dalga mekaniğinin tarihsel gelişimi ve atomun kuantum modeli. Bohr atom modelinin tek elektronlu türlerin spektrumlarını açıkladığı gibi fazla birden fazla elektron içeren türlerin spektrumu açıklamada yetersiz kalmıştır. Evet, bir önceki bölümde Bohr'un atom modelini görmüştük. Bohr atom modeli hidrojen, helyum artı lityum artı iki, berilyum artı üç gibi tek elektronlu türlerin spektrumları başarıyla açıkladığı halde birden fazla elektron içeren türlerin spektrumlarını açıklamada yetersiz kalmıştır. Bohr'un hidrojen için yaptığı çalışmalardan bir süre sonra dalga ve tanecik kavramları ortaya atılmış ve kuantumun yeniden gözden geçirilmesine sebep olmuştur. Bu bölümde dalga mekaniğini ve atomun kuantum modelini inceleyeceğiz. Dalga tanecik ikiliği, bugünkü dalga mekaniğinin temelini Louis de Broglie ve Schrödinger ışığın dalga ve tanecik modellerini, teorilerini birleştirerek oluşturmuşlardır. Louis de Broglie, kütlesi olan ve çok hızlı hareket edebilen taneciklerin de dalga hareketi yapacağını söylemiştir. Bu sebeple de Broglie, Planck'ın ve Einstein'ın enerji formüllerini birleştirerek bu tür taneciklerin dalga boyunu hesaplayan aşağıdaki formülü bulmuştur. E eşittir mc kare Einstein'ın enerji formülü, E eşittir H çarpı nü Planck'ın arkadaşlar fotonun enerji formülü. Bu iki bağıntı birbirine eşitlendiği takdirde lambda eşittir H bölü m çarpı c formülü bulunacaktır. Parçacığın kütlesi m, hızını v aldığımızda lambda eşittir h bölü m v de yazılabilir bu formülün yerine arkadaşlar. Bu bağıntıda ışık hızı c yerine herhangi bir taneciğin hızı ifadesi v alınırsa formülünüz, bağıntınız lambda eşittir h bölü m çarpı v eşitliği elde edilir. Bu eşitlik de Broglie eşitliğidir. Bu formülü, bağıntıyı eşitliği unutmayın. De Broglie maddesel taneciklerle bir arada kabul edilen dalgalara madde dalgaları adını vermiştir. Küçük tanecikler için madde dalgaları varsa elektron gibi taneciklerin demetleri de dalgaların özelliklerini taşımalıdır. Kime göre? De Broglie dalga boyu teoremine göre. Hızı on üzeri üç metre bölü saniye olan bir taneciğin kütlesi üç çarpı on üzeri eksi otuz iki gramdır. Buna göre taneciğin de Broglie dalga boyu kaç metredir? Planck sabiti altı çarpı on üzeri eksi otuz dört joule çarpı saniye verilmiş. Hemen de Broglie dalga boyu eşitliğini yazıyorum. Lambda eşittir h bölü m çarpı v idi.
H altı çarpı on üzeri eksi otuz dört joule çarpı saniye ya da altı çarpı on üzeri eksi otuz dört kilogram çarpı metrekare çarpı saniye üzeri eksi bir yazılabilir. O zaman bu formülde M kütle yerine kilogram cinsinden yazmamız gerekecek. Buna göre arkadaşlar kütle M eşittir üç çarpı on üzeri eksi otuz iki gram demek. üç çarpı on üzeri eksi otuz beş kilogram demektir. Şimdi formülde eşitlikte yerine yazalım. Lambda eşittir altı çarpı on üzeri eksi otuz dört bölü kütle yerine üç çarpı on üzeri eksi otuz beş çarpı hız yerine de on üzeri üç yazıldığı takdirde lambdanın değeri iki çarpı on üzeri eksi iki metre bulunur. Buna göre doğru cevabımız, şurayı ne yazacağız arkadaşlar? sıfır nokta sıfır iki metre. Cevabımız A seçeneğidir. Bir protonun de Broglie dalga boyu yirmi pikometredir. Buna göre protonun hızı kaç metre bölü saniyedir? Protonun kütlesi bir virgül beş çarpı on üzeri eksi yirmi yedi kilogram, H değeri altı çarpı on üzeri eksi otuz dört joule çarpı saniye verilmiş. Arkadaşlar bir pikometre on üzeri eksi on iki metre olduğuna göre bize verilen dalga boyu yirmi pikometre, bu da yirmi çarpı on üzeri eksi on iki metre ya da iki çarpı on üzeri eksi on bir metreye eşittir. Lambda eşittir H bölü M çarpı V formülünde dalga boyu yerine iki çarpı on üzeri eksi on bir metre, H yerine altı çarpı on üzeri eksi otuz dört yazılıyor ve kütlesi bize verilmiş kilogram cinsinden bir buçuk çarpı on üzeri eksi yirmi yedi ve V'yi hızını bilmiyoruz. Hız değeri yapılan işlemler sonucunda iki çarpı on üzeri dört metre bölü saniye çıkacaktır. Doğru cevabımız buna göre arkadaşlar C seçeneği olacaktır. Elektronun dalga özelliği fotonlar gibi davranan ışık dalgacıklarından hareketle de Broglie elektronların da dalga özelliği gösterebileceğini fikrini ileri sürmüştü. Bu fikre göre elektron duran bir dalga gibi davranmaktaydı. Davisson, Germer ve George Paget Thomson tarafından da de Broglie'nin önerdiği madde dalgalarını deneysel olarak doğrulamışlardır. Bu bilim insanları elektronun da X ışınları gibi kristalde kırınıma uğradığını göstermişler yaptıkları deneylerde ve elektronların dalga boylarını ölçmeyi başarmışlardır.
Davisson ve Germer düşük enerjili elektronların nikel bir hedeften saçılması deneyini yaptılar. Deney sırasında nikel yüzey kaza sonucu oluşan kırıktan dolayı oksitlenmiş, oksit tabakasını yok etmek için hidrojen buharında ısıtan Davisson ve Germer, elektronların özel açılarla saçıldıklarını görmüşler ve buradan hareketle elektronların da dalgasal bir yol izlediğini, dalga modelini, dalga özelliği gösterdiğini ifade etmişlerdir. J P Thomson da metal levhadan elektron geçirerek Davisson ve Germer gibi girişim ve kırınım desenlerini gözlemledi. Böylece elektronun da kırınımını Young'ın ışıkla yaptığı kırınım deneyindeki görüntüye benzediği anlaşılmıştır. Bir elektron kaynağı olsun. Elektron kaynağı. Bu kaynaktan çıkan elektronlar bir hızlandırıcı plakadan geçirilsin. Hızlandırıcı plaka şuradan geldi. Ve ince alüminyum metal levhaya gönderilsin. İnce alüminyum metal levha. Buradan arkadaşlar elektronlar görüyorsunuz dalgalar gibi diğer ekrana düştüğünde, şurası da ekran olsun. Ekranda bakınız şurada bir yangın deneyinde olduğu gibi bir dalga modeli ortaya çıkıyor ve diyorlar ki kırınım ve girişim nasıl ki ışıkta, ışın demetinde olduysa elektron demetinde de kırınım ve girişim desenlerini gözlemlemişlerdir ve böylece e, elektronun da bir dalga özelliği, dalga modeline sahip olduğu belirlenmiştir. Heisenberg belirsizlik ilkesi. Werner Heisenberg elektronların konumunu ve hızını belirlemek için çeşitli deneyler yapmıştır. Bu yaptığı çalışmalarda sürekli belirsizlikle karşılaşmıştır. Elektron gibi küçük taneciklerin konumu için uygun dalga boyunda ışınlar gönderildiğinde anlık konumu belirlenebiliyor, fakat ışın elektronun konumunu ve hızını değiştirdiği için yeri ve hızında belirsizlik meydana geliyordu. Heisenberg'in belirsizlik ilkesi olarak adlandırdığı çıkarıma göre taneciğin aynı anda konumu ve hızı hassasiyetle ölçülemez. Taneciğin nerede olduğu bilinse bile nereden geldiğini veya nereye gideceğini bilemeyiz. Atom altı tanecikler daima bu belirsizliğe sahiptir. Bu belirsizlik ölçü aletlerinin yetersizliği ile ilgisi olmadığı gibi yapısaldır. Elektrona şimdi iki tür enerji uygulayalım. A seçeneğinde arkadaşlar, eğer Elektronu gözlemlemek için uzun dalga boylu ya da düşük enerjili bir ışın gönderdiğimizi düşünecek olur isek, bakın burada elektron diyelim şuraya. Şurada bizim neyimiz? Fotonumuz. Eğer e, uzun dalga boylu ışın kullandığımızda elektronun hızı ve konumundaki belirsizlik yüksek olur. Hem hızdaki hem de konumundaki kimin? Elektronun. E, bu belirsizlik, bu belirsizlik yüksektir. Peki B şıkkında bu sefer dalga boyu düşük, yani yüksek enerjili bir ışın gönderelim arkadaşlar. Yüksek e, enerjili bir ışın gönderdiğimizde şurada bir elektron. Eğer yüksek enerjili e, ışın kullandığımızda hızdaki belirsizlik yüksek olacaktır. Hızdaki belirsizlik yüksektir. Çünkü kısa dalga boylu ışın kullanmanın sonucunda foton ile çarpışan elektron, bakın şurada elektron fotonla çarpıştı. Şöyle diyelim ve fotonla çarpışan elektrona enerji aktarımı oluyor. Elektrona enerji aktarımı oluyor ve hareket yönü elektronun ne olmuş oluyor? Değişmiş oluyor sevgili arkadaşlar. Bundan dolayı kısa dalga boylu yüksek enerjili ışın gönderdiğimizde hızdaki belirsizlik yüksek olacaktır. Belirsizlik ilkesi anlaşıldığında Bohr atom modelindeki elektronun tek boyutlu bir yörüngede hareket ettiği teorisi çürümüş oldu. Yani belirsizlik ilkesi Bohr atom modelindeki çizgisel ve dairesel yörünge kavramını geçersiz kılmıştır. Arkadaşlar, Heisenberg'in belirsizlik ilkesi karşısında Bohr modelinde verilen kesin elektron yörüngelerinin hiçbir anlamı kalmamış. Böyle bir yörüngenin varlığı hiçbir suretle deneysel olarak gösterememiştir. Yani Bohr atom modelinin eksikliği e, bu şekilde belirtilmiş, belirlenmiş olmuştur. Atomun kuantum modeli Heisenberg'in belirsizlik ilkesiyle elektronun aynı anda konumunun ve hızının belirlenemeyeceği görülmüştür. Erwin Schrödinger, Heisenberg'ten bağımsız olarak da de Broglie hipotezinden faydalanması ile tüm parçacıkların hareketinin hesaplanabileceği bir dalga mekaniği oluşturmuştur. Schrödinger, Alman bilim insanı, bir kuvvetin etkisinde olan dalgaların nasıl oluşacağını ve gelişeceğini açıklamıştır. Bu fotonun bulunma olasılığının en yüksek olduğu yerin dalga fonksiyonunun karesinin değer olarak en yüksek olduğu yer açıklamasıdır. Yani kısaca arkadaşlar Schrödinger kendi adıyla anılan denkleminde kütle ile ifade edilen tanecik davranışları ve dalga fonksiyonu ile elde edilen dalga davranışlarını birleştirmiştir. Schrödinger'e göre atomdaki elektronun bulunabileceği enerji düzeyleri ve dalga fonksiyonları kuantum sayıları ile gösterilir. Ki bu kuantum sayılarını Schrödinger e, denkleminde kullanmıştır. Atomdaki elektronun çekirdek etrafında bulunma ihtimalinin en yüksek olduğu alana orbital denir. Demek ki orbital e, ifadesi, terimi ilk defa e, Schrödinger tarafından ifade edilmiştir. Çünkü elektronun e, kesin bir yerde bulunma olasılığı belirlenemiyor. Elektronun bulunma olasılığı, çekirdek etrafında bulunma ihtimalinin olasılığının en yüksek olduğu böyle bölgelere, alanlara orbital adını vermiştir. Orbital için belirli bir katman veya yörünge ifadesi doğru olmaz. Bir uzay bölgesindeki elektron bulutu ifadesi daha doğru olurdu. Biz orbital ifadesi yerine elektron bulutunu da kullanabiliriz. Sonuç olarak elektronların bulunma ihtimallerinin olduğu uzay bölgesine orbital ya da elektron bulutu adı verilir. Kuantum sayıları, atom çekirdeğinin etrafında bulunan elektronlar belirli enerji düzeylerinde dolaşmaktadır. Bu enerji düzeyleri kuantum sayıları ile ifade edilmektedir. Dört çeşit kuantum sayısı vardır. Bu kuantum sayıları orbital ve orbitalde bulunan elektronlarla ilgili bilgileri bize verir. Kuantum sayıları ile baş kuantum sayısı N ile gösterilir. Açısal momentum kuantum ya da ikincil kuantum sayısı lambda değil arkadaşlar. Şöyle L ile gösterilir. Manyetik kuantum sayısı M L, M L ile ifade sembolize ediliyor. Spin kuantum sayısı M S şeklinde sembolize edilir. Baş kuantum sayısı elektronun çekirdeğe olan uzaklığı ve orbitallerin temel enerji düzeyleri baş kuantum sayısı ile ilgilidir. Baş kuantum sayısı N harfi ile gösterilir. N terimi bir, iki, üç, dört gibi pozitif tam sayılarla ifade edilir. Enerji katmanları ya da temel enerji düzeyleri K, L, M, N, O gibi harflerle de belirtilir. Ve baş kuantum sayısı arttıkça arkadaşlar elektronun çekirdeğe olan uzaklığı artar ve elektronun sahip olduğu enerji, potansiyel enerjide artış gösterecektir. Baş kuantum sayısı N bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ya da enerji katmanları K, L, M, N, O, P, Q gibi harflerle de belirtilir.
Açısal momentum ikincil kuantum sayısı. Açısal momentum kuantum sayısı elektron bulutlarının orbital şekillerini, türlerini ve şekil farkı nedeniyle oluşan enerji seviyelerindeki değişmeleri belirtir. Demek ki arkadaşlar bu açısal momentum kuantum sayısı orbitalin türünü ve şeklini e, belirten sayılardır. Açısal momentum kuantum sayısı L harfi ile gösterilir. Teorik ve deneysel çalışmalarda L'nin baş kuantum sayısı N'ye bağlı olarak n eksi bire kadar e, bütün tam sayı değerlerini alabileceği gözlemlenmiştir. Yani L'nin L'nin alabileceği değerler L'nin alabileceği değerler sıfır ile n eksi bir değerleri arasındadır ve L'nin alabileceği en büyük değer n eksi birdir. Yani L'nin alabileceği değerler sıfır ile n eksi bir aralığında olduğunu söylemiştik. N eşittir bir ise L sıfır değerini alır. N eşittir iki ise L'nin alabileceği değerler sıfır ile birdir. Yani L eşittir sıfır, L eşittir birdir. N eşittir üç ise L'nin alabileceği değerler sıfır, bir ve ikidir. N eşittir dört ise L'nin alabileceği değerler sıfır, bir, iki ve üç değerlerini alacaktır. Açısal momentum kuantum sayısına alt enerji katmanı ikincil katman da denir. Bu katmanları belirtmek için S, P, D, F gibi harfler kullanılır. Bu harfler L'nin her, her bir sayısal değerine karşılık gelir. Yani L eşittir sıfır olan ikinci e, kuantum sayısına, ikinci katman sayısına karşılık gelen orbital türü S'dir. L eşittir bir ise karşılık gelen orbital türü P'dir. L eşittir iki ise D orbitali karşılık gelir. L eşittir üç, F orbitali karşılık gelecektir. İkinci katman yani orbital türlerini arkadaşlar L'nin hangi değerlerine karşılık geldiğini bilmemiz gerekir. İkincil katmanlarda kullanılan harfler bu orbitallerin genel özelliklerine göre kullanılan isimlerinin baş harfidir. S orbitalinin açık yazılımı sharp, keskin demektir. P orbitali principal, asıl baş demektir. D diffuse, yayılmış demek ve F fundamental, temel demektir. Baş kuantum sayıları N, N denk gelen ikinci katmanlar ve orbital türleri aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. N bir K kabuğu, N iki L kabuğu, N üç M kabuğu, N dört N kabuğunu ifade eder. Eğer arkadaşlar N eşittir bir ise L'nin alacağı değer sıfır.
İkinci e, yörüngede L kabuğunda iki e, değerimiz, L değerimiz var. sıfır ve bir. Çünkü n eşittir iki ise L'nin alabileceği yerler sıfır ve bir olduğunu söylemiş idik. Bu da iki S ve iki P orbitallerinin varlığını bize işaret edecektir. Yine n eşittir biri söyleyelim. N eşittir bir ise L eşittir sıfırdır. Bu da bir S orbitalinin varlığını ifade eder. Eğer n eşittir üç ise L'nin alabileceği değerler L sıfır, L bir ve L ikidir. Bu orbitaller de üç S, üç P ve üç D orbitalleridir. Ve n eşittir dört ise L'nin alabileceği değerler L sıfır, L bir, L iki ve L üçtür. Demek ki dördüncü yörüngede dört S, dört P, dört D, dört F orbitalleri bulunmaktadır. Ve sevgili arkadaşlar, eğer n eşittir bir ise bakın bir çeşit orbital, n eşittir iki ile S ve P olmak üzere iki tür orbital. Dikkat ediyorsanız baş kuantum sayısına eşit miktarda orbital türü bulunmakta. N eşittir üç ise üçüncü temel enerji düzeyinde üçüncü yörüngede S, P ve D olmak üzere üç tür orbital. N eşittir dördüncü yörüngede S, P, D, F olmak üzere dört tür orbital bulunmaktadır. Manyetik kuantum sayısı, manyetik kuantum sayısı orbitallerin uzaydaki yönelişlerini ifade eder. Bu orbitaller dış manyetik alanla etkileşecek geçitli enerji seviyelerine ayrılır. Ve manyetik kuantum sayısı L değerine bağlıdır. L değerine bağlı bir kuantum sayısıdır. Manyetik kuantum sayıları M L ile gösterilir. Orbitallerden biri dış manyetik alana dik ise etkileşim olmaz ve enerji seviyesi değişmez diyoruz. Bu durumda M L değeri sıfırdır. Yani L eşittir sıfır ise M L değeri, M L'in alabileceği değerler sıfırdır. Yani M L'in alabileceği değerler arkadaşlar eksi L ile artı L arasındaki değerlerdir. Biz hemen L eşittir bir ise diyoruz. M L değerleri eksi L ile artı L arasında olacağından dolayı eksi bir, sıfır ve artı bir şeklinde gösterilir. Peki L iki ise M L değerlerini alabileceği değerler eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki şeklinde olacaktır.
Diğer orbitaller dış manyetik alanla yaptıkları açılara bağlı olarak enerji seviyelerini arttıranlar artı, azaltanlar ise eksi işaretidir. Manyetik kuantum sayısının değeri açısal kuantum sayısına L'ye bağlı olduğunu söylemiş idik. Her L değeri için iki L artı bir kadar M L değeri vardır. M L değerinin eksi L ile artı L değerleri arasında e, yazıldığını ifade etmiş idik. Yani L sıfırdaki M L sadece M L sıfırdır. L bir değerinde üç tane M L değerimiz vardır. E, eksi bir, sıfır ve artı bir. L eşittir iki değerinde beş tane e, M L değeri vardır. Eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki M L değerlerini alacaktır. Alt orbital türleri D S, P X, P Y, P Z, D Z kare, D X Y, D X Y gibi terimlerle gösterilir. Aşağıdaki tabloda L değerlerine karşılık gelen M L değerleri ve alt orbital türleri verilmiştir. Bakınız orbital türü S arkadaşlar ve S'nin biz L eşittir sıfıra karşılık gelen orbital türü olduğunu söylemiş idik. Ve L eşittir sıfır ise M L'in de sıfır olduğunu ifade ediyoruz. Peki L eşittir bire karşılık gelen orbital türü P'dir ve alabileceği M L değerleri eksi bir, sıfır ve artı bir idi. P orbitalinin üç çeşit olduğunu biliyoruz. P X, P Y ve P S. İşte eksi bir, sıfır ve artı bir değerleri bu P X, P Y, P Z orbitallerini bize ifade eder. L eşittir iki olduğuna göre karşılık geldiği orbital türü D orbitalidir. L iki ise M L değerleri eksi iki, sıfır, artı bir, e, eksi iki, eksi bir, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı ikidir. Arkadaşlar D orbitalinin beş çeşit olduğunu ifade ediyoruz. Yani D X kare, Y kare, D Z kare, D X Y, D Y Z gibi beş çeşit orbital olduğunu söylüyor. Bakın bunlar bir, iki, üç, dört, beş tür orbitali ifade eden M L değerleri. Bunları da asla unutmayalım. L eşittir üç ise M L'in alabileceği değerler eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, artı bir ve artı iki, artı üç olacaktır. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ve L üçe karşılık gelen orbital türü F idi. F orbitalinde yedi çeşit olduğunu söylüyoruz. Şimdi toparlayalım. S orbitali bir çeşittir. P orbitali üç çeşittir. D orbitali beş çeşittir ve F orbitali yedi çeşit olduğunu söylüyoruz.
Spin kuantum sayısı elektron yüklü parçacık olduğu için manyetik momente sahiptir. Spin denilen bu dönme olayı spin kuantum sayısı ile ifade edilir. Spin kuantum sayısı M S ile gösterilir. Bir elektron iki tane spin değeri alabilir. Bu durum iki okla gösterilir. İki tane okla gösterilir arkadaşlar. Şöyle diyelim, birinin dönme yönü bu şekilde ise diğeri diğerine zıt spinlidir. Spin aşağı ile gösterilene eksi bir bölü iki der isek yukarı olana artı bir bölü iki dememiz gerekecektir. Bakın şurada tek bir elektron varsa biz buna M S'ine eksi bir bölü iki diyebilirsiniz. Bunun M S'inin artı bir bölü iki olduğunu da söyleyebiliriz. Yani kesinlikle efendim şu artı bir bölü ikiye aittir diye bir şeyimiz yok. Bir atomdaki her bir elektron dört tane kuantum sayısı N, L, M L, M S ile gösterilir. Buna göre aynı atomda yer alan iki farklı elektronun en fazla üç tane kuantum sayısı aynı olabilir. Mesela üç S iki için iki tane elektron olduğunu görüyorsunuz. Bu iki elektronun N değeri üçtür. Birinci elektron için ve ikinci elektron için söyleyelim. E, ikinci elektron için de N değeri üçtür. L değeri arkadaşlar e, sıfırdır. Bunun için de L değeri sıfırdır. M L değeri sıfırdır. Bunun için de M L değeri sıfırdır. Ancak birinci elektronun M S yerine artı bir bölü iki dersem ikinci elektronun M S'i spin kuantum sayısı eksi bir bölü iki olmak zorunda. Bakınız üç tane kuantum sayısı aynı idi. Dördüncüler ne oldu arkadaşlar? Farklı olmuş oldu.